Bilişim Hukuku Ünite üç Özet. Türkiye, bireysel, kurumsal ve yönetimsel düzeyde veri işleme teknolojilerinin yaygın olarak kullanıldığı bir ülkedir. Başta Türkiye Cumhuriyeti Anayasası olmak üzere, iç hukukumuzda kişisel verilerin korunmasını açıkça tanıyan çeşitli düzenlemeler bulunmaktadır. Bu düzenlemelerin en önemlisi Anayasanın yirminci maddesinde yer alır. iki bin on Anayasa değişiklikleriyle eklenen son fıkra şöyledir. Herkes, kendisiyle ilgili kişisel verilerin korunmasını isteme hakkına sahiptir. Bu hak, kişinin kendisiyle ilgili kişisel veriler hakkında bilgilendirilme, bu verilere erişme, bunların düzeltilmesini veya silinmesini talep etme ve amaçları doğrultusunda kullanılıp kullanılmadığını öğrenmeyi de kapsar. Kişisel veriler, ancak kanunda öngörülen hallerde veya kişinin açık rızasıyla işlenebilir. Kişisel verilerin korunmasına ilişkin esas ve usuller kanunla düzenlenir. Bu hükümle, Türkiye'de kişisel verilerin korunması anayasal bir hak olarak tanımlanmıştır. Ancak bu hak sadece anayasanın yirminci maddesiyle sınırlı kalmamış, anayasanın doksanıncı maddesiyle uluslararası antlaşmalara da dayandırılmıştır. Anayasanın doksanıncı maddesine göre, temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası antlaşmalar, yasaların üzerinde bir etkiye sahiptir. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, A İ H S ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, A İ H M, içtihatları, kişisel verilerin korunması konusunda rehber niteliğindedir. Türk Ceza Kanunu'nda kişisel verilerin korunması. Türk Ceza Kanunu'nun, T C K, yüz otuz beşinci maddesi, kişisel verilerin hukuka aykırı olarak kaydedilmesini suç olarak tanımlar. Bu suçu işleyen kişilere bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası öngörülmüştür. Aynı şekilde, kişilerin ahlaki eğilimlerine, cinsel yaşamlarına, sağlık durumlarına veya sendikal bağlantılarına ilişkin bilgileri hukuka aykırı olarak kaydeden kişiler de aynı cezaya çarptırılır. T C K'nin yüz otuz altıncı maddesi, kişisel verilerin hukuka aykırı olarak başkalarına verilmesi, yayılması veya ele geçirilmesini suç olarak düzenler. T C K'nin yüz otuz sekizinci maddesi ise kişisel verilerin süresiz olarak tutulmaması gerektiğini vurgular ve hukuka aykırı şekilde elde edilen verilerin mevzuatta belirtilen süreler sonunda imha edilmesini zorunlu kılar. Türk Borçlar Kanunu'nda kişisel verilerin korunması. Türk Borçlar Kanunu'nun dört yüz on dokuzuncu maddesi, işçilerin kişisel verilerinin korunmasına ilişkin düzenlemeler içerir.
Buna göre işveren, işçiye ait kişisel verileri ancak işçinin işe uygunluğuyla ilgili veya hizmet sözleşmesinin ifası için gerekli olduğu ölçüde kullanabilir. Bu hüküm, kişisel verilerin korunmasına ilişkin temel ilkelerle uyumludur. Elektronik ticaretin düzenlenmesi hakkında Kanun. altı bin beş yüz altmış üç sayılı Elektronik Ticaretin Düzenlenmesi Hakkında Kanun, kişisel verilerin korunmasına yönelik önemli bir düzenlemedir. Kanunun altıncı maddesine göre, ticari elektronik iletiler ancak alıcının önceden verdiği onay ile gönderilebilir. Esnaf ve tacirlere ise onay alınmaksızın ticari elektronik iletiler gönderilebilir. Son olarak, kişisel verilerin korunmasına ilişkin Kişisel Verilerin Korunması Kanun Tasarısı, ihlallerin önlenmesi ve denetimin artırılması açısından önemli bir adım olarak değerlendirilmektedir.